Merhaba arkadaşlar, Gezenti Balık Avı kanalımıza hoş geldiniz. Bugün e, lüfer sahtelerimizi, kullandığımız sahtelerin bir kısmını sizlere tanıtacağım. Muhtemelen part part olacak bu videomuz çünkü sahtemiz çok. Sizi de yormak, üzmek istemiyoruz. Bunun devamında L R F'de kullandığımız sistemler, malzemeler, jig'de kullandığımız sistem ve malzemeler, kamışlarımız, iplerimiz, liderlerimiz, bütün detayları sizinle paylaşacağız. Şimdi nereden başlayalım? Önce şurayı bir kaldıralım. Yakup abi de burada, Yakup Özlü. Beraber kanalından hatırlarsınız. Arkadaşlar Maria Blue Scott C-Type. Ferdi Başaran abiye selamlar buradan. Lüfer'de patlak havada inanılmaz bir erime sahip. Şöyle göstereyim. Harika işler çıkartıyor. Özellikle bu rengi muhteşem çalışıyor. Bulabilirseniz muhakkak çantanızda olsun. Biz yedekli olarak bulunduruyoruz. Şöyle vereyim. Şimdi Daiwa Hisoka. Biz birazcık fantezi işleri seviyoruz. Çinekop zamanı denemek için bir tane edindik. Matte Pink diye geçiyor sanırım. Renginden tam emin değilim. Şöyle vereyim Yakup Bey. Benim favorilerimden, olmazsa olmazım, efsanelerin efsanesi Duo Tight Minnow yüz kırk Flare. Kendisi kırmızı kafa limon olup Noda Onur Koç Usta'ya boyatmıştım. Harikalar yaratmıştı. Rengi şöyle bir görün arkadaşlar. Harika ötesi bir sahte. Harika ötesi bir renk. Bunu biz genelde Pendik'te, Karadeniz'de, aklınıza gelebilecek her yerde çalıştırıyoruz. Daiwa Shoreline Shiner S L yüz kırk beş F Katakuchi rengi. Yine Karadeniz'in olmazsa olmazlarından. Hepsini alıp çantanıza koymanız mümkün değil. Gördüğünüz gibi çantamı birazcık boşalttım. Bunlar da böyle dışarıda kalan bayağı bir maket var. Eledik, eledik, eledik. Dedik bankoları gösterelim. Arkadaşlar balık hafiften orta su, orta suyun üstüne çıktığı zamanlarda mükemmel iş yapan Dual'in yüz otuz F'lerinden mükemmel bir renk, çok verim aldığımız bir sahte ve renk. Levrekte ve lüferde mükemmel çalışıyor. Tam bir sarı kanat katili. Kesinlikle çantanızda bulundurun.
Bu arkadaşları zaten duymayan kalmamıştır artık. Apia Lamtara yüz otuz. Üstteki sıfır üç rengini Onur Koç Usta yaparız yüzde doksan dokuz, yüzde doksan benzetiriz demişti. Paylaştığımda Facebook üzerinden herkes çok beğendi. Orijinalinden daha güzel olduğunu söyledi. Bununla Şile balık yaptığı zaman harikalar yaratmıştım. Bundan bende üç dört tane var. Umarım güzel gözüküyordur. Ekranı göremiyorum şu anda. Yakup abi bize destek oluyor. Şunu da al abi yanına. Gecelerin yargıçları. Yine Onur Koç Usta'nın ustalık eserlerinden. Biraz matlaştı benden kaynaklı. Kendim bir şeyler denedim ama tekrardan muhtemelen verniksiz haliyle boyatmayı düşünüyorum. Yine İman Sasuke eski serilerden mavi göz, sedef rengi. Imako yüz otuz S Çinekop katili diyorum ben buna. Mükemmel çalışıyor. Limon rengi. Muhakkak bir tane de olsa bulunsun çantanızda. Sanırım en çok bu cümleyi kuracağım Yakup abi bugün. Muhakkak bir tane olsun. <laughs>
Bu Kız Kulesi'nin karşısında da çalışıyor, denendi. Yani bunda balık aldık. Ki orada yani kimse atmaz. Biz orada aldık, denedik, aldık.
Evet arkadaşlar. Kutsal Kendo Onur Koç imzalı. Henüz deneme fırsatım olmadı ama Kendo'nun çalışmadığı yer henüz görmedim. Çantayı ufak ufak geçelim. Çanta için Çağlar Koç abiye çok teşekkür ederim. Harika çanta yapmış. Şöyle göstereyim. Her yeri cep dolu. Önü, arkası, sağı, solu her yeri cep dolu. Ben böyle arkasındaki yere de reklam değildir bu arada. Gripper'ımı bağlıyorum. Burada kamış koyma yerleri falan var. Yani bu tarz çantalar her merada olmaz ama bazı meralarda gerçekten hayat kurtarıyor. Şimdi nereden başlayalım?
Çok kullanışlı bir çanta gerçekten.
Evet arkadaşlar. Ekrana nasıl gözüküyor bilmiyorum. Yönetmenimiz güzel diyor. Şimdi bir saniye iğnelerden elimizi kurtarabilirsek. Fujin Flux. Defalarca balık aldım. Parasını yüzlerce kez çıkarttı.
Kendileri çok güzel sarı kanatlar, lüferler aldı. Karadeniz'de, Pendik'te her yerde çalıştırdık. Genelde kullandığım renkler bunlar. Bunu zaten artık duymayan kalmadı. İlk çıktığı zamandan beri sanırım bu üçüncü. Bu da muhtemelen bir iki sezon sonra emekliye ayrılır. Anahtarlık olur bize. Özellikle al yanağı ve mor yanağı muhakkak çantanızda bulundurun eğer İstanbul bölgelerinde bu balığı kovalıyorsanız. İğnelerden kendimi kurtarıp bir an önce diğer maketlere geçmem lazım. Efsaneler efsanesi Sevicer P-Ray. Yakup abi anlatsın diyeyim ben. Lüfer de aldım, turna da aldım. Turna da
Bu garanti olsun ya. Bu <laughs> olmazsa olmaz. Bu her seferinde kesinlikle boş meradan döndürmüyor. Özellikle turna ne hikmetse yani her seferinde atlıyor buna.
yani yanımda atmadığı maketler kalmadı. Yakup abi canlı şahit. Hatta dün, dün değil ondan önceki gündü sanırım. Bir ava gittik. Yani yanımda çıkarttığım balığı kendisi gördü.
Bu yine aldı yani. Bu, bu, bu şeytan.
<laughs>
Bu kesinlikle olsun ya. Hatta maketlerinizi sadece bu renge boyayın.
Evet arkadaşlar, diğer bir maketim benim yine fantezi ürünlerinden diyeyim. Yani insanların koleksiyon yapıp benim aman deyip çantaya attığım. Şu anda sanırım bin lira, bin beş yüz lira gibi fiyatlar istiyorlar. Kendisi Megabass. Okuyorum. X yüz kırk S V diyor. Pink Taser rengi. Bununla da lüfer aldım. Hani olsa da olur, olmasa da olur diyorum. Halinden zaten anlarsınız. Sasuke. Zaten bir şey söylememe gerek yok. Üstü kendisini gayet iyi anlatıyor diye düşünüyorum. Birazcık daha çalışacak, sonra emekliye ayrılıp rengi değişecek. Tabii ki de Onur Koç Usta'da. Gecelerin yargıcı dediğim Onur Koç Usta'nın yorumlarından yorum kattığı bir renk. Şu anda e, Japonya'da sıfır kutularına yirmi beş yirmi altı bin lira para istiyorlar. Bu sahte gece mükemmel çalışıyor. Çok güzel balıklar aldım bu arkadaşla. Bulabilirseniz tavsiye ederim. Bulamazsanız da Onur Koç'a gönderin. Diyecekler ki Onur Koç reklam mı verdi? <laughs> Alakası yok. Onur Koç'un reklam vermesine gerek yok diyorum. Hemen arkayı çeviriyorum. Burası karışık bir çanta. Henüz kullanmanın nasibi olmadığı üstteki ile alttaki farklıdır arkadaşlar. Birisinin sırtı Ee, fıstık yeşili mi oluyor Yakup abi bu? Değil mi?
Gibi.
Birisi direkt bildiğimiz limon.
Sedef fıstık yeşili.
Diğeri de limondan hallice. Limonun amcaoğlu gibi. Limonla güzel balıklar aldım. Yok zamanda.
Bu zaten garantilik, her zaman çalışıyor.
Yani Sasuke yüz beş limonlar her zaman bulunmuyor arkadaşlar. Bulursanız kaçırmayın. Balığın nazlandığı zamanlarda nazıyla oynayan cinsten bunlar. Şurada bir kutsal kendo gördüm. Efsaneler efsanesi renk. Harikalar yaratmıştı zamanında. Sıfırdan boyatmışız belli. Kullanamamışız bile. Çantada paslanmış gezmekten. Yine dual. Çok böyle anlatmadan hızlı hızlı geçeceğim bahsettiğim maketleri. Nasıl görünüyor Yakup abi?
Biraz yukarı. Güzel.
Yine kullanmanın nasip olmadı ama sonradan öğrendiğim kadarıyla sanırım koleksiyonluk değeri varmış. Rengi hoşuma gidiyor diye çantaya atmıştım ben bu yüz kırklık Sasuke. Rengi güzel, muhakkak bir yerde çalışacaktır diye düşünüyorum. Arkadaşlar bunlar feed. Hop. Çok balık tutacak bu. Daha şeyi üstünde. Lastiği. Bunlarla ben yeri geldi lüfer de aldım. Yeri geldi levrekte de kullandık. Şu babacanı kumsalda kullanıyoruz. Şöyle göstereyim. En üstteki, ya bunların üçü de benim favorim. Favorim olmayan sahte çantama giremez. Yakup abi iyi bilir. Elimizi kurtarırsak bu çantayı bitirdik çok şükür.
Çantasında olunca iyi oluyor. Bazen çaktırmadan <laughs> biz de kullanıyoruz.
Bizde benim senin olmuyor arkadaşlar. Biz açarız. Ortadan herkes kullanır. Evet, benim Karadeniz çantası olması lazım. Evet. Benim baş tacım. Arkadaşlar bunlar servet diyorum ben artık. Megabass Maringanglar. Bunları getirttirdik. Nasipse bu sene güzel kofanalar, lüferler alacağız. Renklerin güzelliğine bakın. Şüphesiz balıksız dönmeyecektir diye düşünüyorum. İç sistemini size bir dinletelim. Mermi. Balığın kafasına düşse herhalde öldürür ha Yakup abi. Kara borsa olmuş, haberimiz yok.
Deneyeceğiz.
Daiwa Vertice yüz kırk F limon. <laughs> Artık beni bırak, beni sal diyor arkadaş. <laughs>
Bu görevini yerine getirdi çantamızın güzeli.
Benim bu sene özellikle deneyeceğim yukarıda Karadeniz'e maketlerden birisi. Hatta şöyle yapalım. Blue Blue yüz kırk Jerk Edition Blue Win. Kendisi full U V olup benim çok beğendiğim bir renk. Çalışacağını düşünüyorum. Bu da direkt Blue Win yüz kırk S. Bu rengin Karadeniz'de harikalar yaratacağını düşünüyorum. Yakup abi ne diyorsun?
Benim yine favorim ee,
<laughs> Ne Allah'tan arkadaşlar aynı favorimiz yok da tartışmayız en azından Mera'da.
açık kızlar.
Sen onu atarsın, ben bunu atarım.
Evet.
<laughs>
Ben bunu sevdim.
Bu çantayı henüz bitiremedik. Bombalar geliyor arkadaşlar. Bunları direkt Yakup abi senin burada benim çantada görmediğin bir şey var. Şu limonu göstermeyelim ya. İki tane limon varmış. Şöyle elimize dizelim. Üf, efsaneye bir bak ya. Bu da limon. Üç tane limon varmış çantamızda. Direkt renkleri göstereyim. Arkadaşlar Savager Jerk Minnow on dört buçuk santim on yedi gram.
Bu sene Mersin'de bu kırmızı kafayı kullandım.
Abi çalışmayan yer yok diyebilirim ya.
Baraküda için.
Yani şunu da hani çantamızda bulunsun ne olur ne olmaz diye tutuyorum.
Evet.
Yani Onur Koç'un sayfasına girip bakın diyorum arkadaşlar. Hani ben şunu alın bunu alın demem demek istemiyorum size ama benim şurada balık almadığım sahte yok. Şunu kullanmadım henüz. Ama şu dörtlü de daha balık alamadığım olmadı. Bunu zaten yeni boyattım. Sezon hazırlık olsun diye.
Lüfer Kofana, Baraküda, dişliye çok iyi sahteler.
Uf, Yakup abi bunların iğnelerini hiç değiştirmeyelim. Felaket iğneler var.
İyi.
Vallahi kevgire döndü. Sırada ne var bakalım? Oo, burası karman çorman bir yer.
O gecelerin yargıçları, kırmızı kafalar.
Yine Savager P R yüz otuzlardan Onur abinin kattığı yorumlardan mı da uzatmayacağım. Kutsal Kendo. Yani ne kadar çalıştığını renklerden anlamışsınızdır arkadaşlar. Bu Kendo Blade Minnow. Nerede çalıştığını söylemeyeceğim. Ee, nasıl diyeyim? Kocaeli taraflarında bir yerlerde şov yaptı. Hemen rengimizi yaptık biz de. Duel yine hardcore. Kuyruk tarafları glow'ludur arkadaşlar. Üstünde özel bir boya var. Sedef gibi bir şey, tam detayını vermeyeyim. Sasuke yine aynı renk.
Karadeniz'e bir türlü denemeye fırsatım olmadı. Kendisi Not yüz elli. Şöyle bir sardin altı fuşya oluyor değil mi Yakup abi bu? Yoksa değil mi?
Gibi.
Gibi. İnşallah balık alacağız. Alamazsak satacağız veya takas edeceğiz. Kutsal Kendo. Bunları geçiyorum. Herkesin bildiği. Yorumlarda merak ettiğiniz bir şey olursa sorabilirsiniz arkadaşlar. Bildiğim, bilgim çerçevesinde yardımcı olmaya çalışırım. Burayı göstermemişiz. Niye uyanmıyorsun Yakup abi?
Fark edemedik.
Bunları yeni aldık. Ama kendini ispatlamış bir sahte. Vulture. Su üstüdür kendisi. Resistance. Tequila olsun. Zaten levrek maketlerinden Ima Salt Skimmer. Buraya levrek de karışmış Yakup abi. Birazcık su üstü falan karışmış.
Evet. Levrek sahtelerimizi çıkarmıştık ama bunlar gözden kaçmış.
Uf, çok pardon arkadaşlar. İğneler felaket. Bu da Kagaleo yüz yirmi dört. Herkesin aman aman uzak dursun dediği ama benim ısrarla bir şekilde bir yerde balık tutacağına inandığım bir sahte. yüz yirmi dört boyu için konuşuyorum. Evet, Vertize'lar. Vertize yüz yirmi. Yine efsane renklerden. Benim bu sahteyle bir anım var arkadaşlar. Bu renkle. Yine Vertize. üç D Burning rengi. Eski seri bir renk. Parlıyor sanırım biraz. Hologramı nasıl çıkıyor bilmiyorum ama. Heh. Arkadaşlar haremde dehşet çalışan bir renk bu. Size direkt yerini de söyleyeyim. Bu rengi alın. Bu arkadaş Inakko Vertize yine yukarılara, Karadenizlere muhakkak suya sokacağım renklerden. Bu da eski seri yine Vertize. Çok eski bir renk. Şu gagasının altındaki kırmızılık hologramı.
Hologramı çok güzel bunun.
Yakup abi sen göster. Zaten son bir çantamız kaldı. Artık ayıkla ayıkla bunlar kaldı artık. Alalım Yakup abi onu da. Videoyu çok uzatmayalım. Arkadaşları bunaltmayalım. Burada neler varmış? Oo, benim en sevdiğim yer. Favori yerim. Not. Not yüz otuz. Özel yorumlanmış bir renk arkadaşlar bu.
Şöyle rengi göstereyim.
Ben bunu ilk defa görüyorum.
<laughs> Bir saniye.
Evet, bu çok
Notla balık almadığım yer kalmadı ya. Öyle söyleyeyim. Beni tanıyanlar bilir, ben not hastasıyım. Not Tight Minnow. Patlıcan var. İki tane var hatta patlıcan. Bazılarının iğnesi yoktur. Hop. Allah. İğnesinin olmamasının nedeni bazıları yeni geldi. Bazılarının iğnelerini söktük. Yerine koyamadık. Şöyle.
güzel.
Yine Karadeniz'de buralarda Onur Koç yorumu. Tozlanmış mı bu? Dışarıda durmuştu biraz. Şurasında İzmarit'in beni inandıran bir glow var. Rengi muhteşem. Ben bunu, biz bunu neden hiç çok denememişiz be Yakup abi? Şunun rengine bak.
Ben bu çantayı niye görmedim? Ben bunu şimdi fark ettim ha.
Maketlerimize hiç bakmamışız. Hep pas tutmuş.
Tamam, şurada bir renk.
Meşhur Zip Base rengi. Sırtı full glow'dur arkadaşlar bunun. Balık aldığım renklerden. Ay, hastasıyım bunun be. Silik palyaço. Maketlerimize hiç bakamamışız. Yine kuyruğunda glow var. Bunu göstermeyeceğim arkadaşlar. Bu boyanacak. Şimdilik çantada duruyor. Bu çantayı da bitirdik diyecektim. Bitirememişiz. Tight Minnow'lar. Benim favorilerimden. Al yanak. Yakup abinin gözleri açıldı.
Şunun gagızı biraz eskimiş. Onu ben kullanabilirim.
Olmadık yerde olmadık şekilde şaşırtan renklerden. Pink sardin. İğneler rahat bırakırsa.
Güzel maket.
Tabii arkadaşlar biz bunların hepsini aynı zamanda almadık. Bunlar yavaş yavaş bizde birikim halinde olan şeyler. Odakladı mı? Odakladık. Yine rainbow rengi. Bunu kopartmıştım. Tekrardan yerine koydum. Hologram nasıl Yakup abi, beğendin mi?
Vallahi yaldır yaldır yanıyor.
Ka- Karadeniz'e sakladığım bir renk. Natural renklerden. Sardalya sanırsam.
Bu Akdeniz'de de güzel çalışır.
Güzel baraküda alır bu.
Süper olur hem de. Tam baraküdanın rengi işte.
Ama neden böyle odaklamada sıkıntı yaşıyor? Vallahi arkadaşlar bu sahte hakkında, yani bu renk hakkında pek bir fikrim yok. Lapin diyorum ben buna.
Lapin.
Demin konuşmuştuk Yakup abiyle.
Evet, bu lapin rengi, bir de bu da baraküda da çok güzel çalışır.
Ya bunu deneyeceğim. Çalışmazsa boyatacağım. Bu da Flare. Ha
Ben bunu çok beğendim.
Hokkaido. Onur abi boyamıştı bunu da.
Bu bizim özel boyamız. Yani biz bunu özel seçtik. Böyle olsun istedik. Ee, bu rengi ben çok beğendim. Ben bu şekil birçok maket boyattırdım. Özellikle hologramı çok güzel.
Evet. Arkadaşlar. Var mı orada bir şeyler? Şu an o...
Burada çok şeyler var da nereden baksan sekiz saat sürer.
<laughs> Onu versene bak, onu versene. Heh. Şu fili de gösterelim. Arkadaşlar benim çok verim aldığım, herkesin bildiği bir renk. Muhakkak çantanızda olsun. Feed yüz beş F. Bu renk efsaneler efsanesi. Çok güzel levrekler aldık. Yakup abi onu getirme. Onu tatlısı videosunda gösterelim. Çok erken ona.
<laughs> Bu çok güzelmiş.
Fare.
Fare mi kertenkele mi?
Ver bakalım şuradan bir kagaleoları versene. Yüzleri. İki tane yüz, yüz F var bak orada.
Bakıyorum.
Bak şu.
Evet, gördüm.
Elime battı. Benim aşık olduğum bir sahte. Kagaleo yüz F. Birkaç kere suya atıp sonra aa ne güzel sahte dediler. Dedik ki biz bunları hemen kutusuna geri koyalım. Işık da çok parlıyormuş be Yakup abi. Hiç uyarmıyorsun. Arkadaşlar videoların devamı gelecek. Allah nasip ederse. Bizde kalın, takipte kalın. Yakında palamut başlayacak. Arkasından umuyoruz ki çinokop gelecek. Bu sene zokacılık da olur diye düşünüyorum. Vanozları lütfen almayalım. Balık birazcık büyüsün.
Evet arkadaşlar, küçük balık alıyorlar internette görüyoruz. Gerçekten utanç verici. Yani
Yani o balığın etinden hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Doyamazsın. Yani bırakalım büyüsün ki daha çok tutalım. Torunlarımız, çoluğumuz, çocuğumuz tutsun.
ben her zaman derim, bebek yemeyelim.
Hop. Yine intihar etti. Bebek deyince elim ayağım titriyor. Arkadaşlar kalın sağlıcakla. Kanalımıza abone olmayı, beğeni yapmayı lütfen unutmayın. Yorumlarınız çok önemli. Bir nokta dahi gönderseniz bizim için çok önemli. Yakında çekilişlerimiz olacak. Size harika ürünler vereceğiz.
L R F için efsane sistemler tanıtacağım size. Yani Yakup abiyle bizzat denedik. Bizzat uyguladık. Neredeyse balıksız dönmedik diyebilirim. Tabii ki nasip işi bu işler. Size jig sistemlerimizi göstereceğiz. Teknede nasıl zoka yapıldığını, teknede zokayı nasıl farklı boyutlara taşıyabileceğinizi size göstereceğiz. Sadece biz değil, hepimiz balık tutalım. Bilgiyi paylaştıkça güzeldir diyorum. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.